Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde de Seher hiçbir şey hatırlamamaya devam edecek ama Seher yavaş yavaş kendini Yaman'a yakın hissetmeye başlayacak. Seher kendini Yaman'a yakın hissettikçe bu durum Seher'in sinirini bozmaya başlayacak. Çünkü Seher Yaman'dan uzak durmak isteyecek ama kalbi buna bir türlü izin vermeyecek. Dizinin bundan sonraki bölümlerinde Seher ve Yaman arasında tatlı tatlı çekişmeler olmaya başlayabilir. Ama Seher bir yandan da geçmişini hatırlamak isteyecek. Kendini hala herkesten soyutlamak isteyecek. Yaman ise bu süreçte Seher'in geçmişi hatırlayabilmesi için elinden geleni yapmaya başlayacak. Bir yandan da onun için en iyi doktorları araştıracak. Ama Seher bir süre daha geçmişini hatırlamamaya devam edecek. Seher artık kim olduğunu hatırlasın, Yaman ve Seher aşkı yeniden başlasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Yaman ve Seher aşkı tabii ki tekrar başlayacak ama Nazmiye Hanım bu süreci biraz daha uzatmak isteyecektir. Bence dizinin ilerleyen bölümlerinde dizimize yeni bir erkek oyuncu katılacak. Bu kişi de Seher'in doktoru olabilir. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.